Kuyum Haber'den herkese merhaba. Tabii biliyorsunuz MÜTADER hiç durmadan tasarımcılar için, sektörümüz için çalışıyor. Pek çok önemli organizasyona ev sahipliği yapıyor. Zaman zaman il il dolaşıyorlar. Hatta genç tasarımcıların eğitimi ayağına kadar götürüyorlardı diyebiliriz. Tabii bu önemli çalışmalarda biliyorsunuz MÜTADER Başkanı Sayın Bahadır Benzer ve MÜTADER'in onursal üyesi Sayın Meltem Kurtulan'ın da büyük katkıları var. İki değerli konuğuma da bu çalışmaları soracağım. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Önce Meltem Hanım.
Önce Meltem Hanım'dan başlayalım tabii ki. Efendim şimdi bugün de çok güzel bir buluşma oldu.
Evet.
Bunları zaten düzenli olarak yapıyorsunuz ama il ilde gidip tasarımcılarla buluşuyorsunuz. Nasıl görüyorsunuz? Bu çalışmalar neden önemli? Sizden dinlemek isteriz.
Şimdi öncelikle MÜTADER gerçekten alanında bir ilk ve tek hali hazırda. Tasarımcıların bir araya gelmesi, onların kendi vizyonlarını geliştirmeleri, yaptığı işi daha iyileştirmeleri, belki de başka kaynaklar yaratması bakımından oldukça önemli. Dikkat çektiği konular, yapay zekanın örneğin çizimlere müdahalesi ve önlenemez girişi, aynı zamanda tasarımcıların birbirleriyle ve firmalarla olan ilişkileri, trendler ve de daha önceden bu sektörde olup da çalışmış, emek sarf etmiş, isim yapmış sadekarların, mıhlayıcıların, biliyorsunuz bunların hepsini, ya da tasarımcıların, firma sahiplerinin gelip genç kardeşlerimize bir şeyler anlatmasına vesile oluyor. Bunu çok kıymetli buluyorum. Çünkü tecrübe dediğiniz şey yıllar içinde elde edilen bir şeydir. Ben firma kurdum, 3 sene çalıştım, yaptığım şey de tuttu. Hayır, bu tecrübe değildir. Bu olsa olsa şanstır, rastlantıdır. Tecrübe türlü kötü hadiselere rağmen yükselmesini sürdüren kişilerin sahip olduğu bir özelliktir. Takdir edilesi bir şeydir ve anlatılması gerekir, duyurulması gerekir. Şimdi bu amaçla sevgili Bahadır'ın önderliğiyle üniversitelere gidiyoruz, bu doğru. Türkiye'de birçok üniversiteye gittik. Bunun içinde Ankara Üniversitesi, Mersin Üniversitesi, Gaziantep Üniversitesi gibi büyük devlet üniversitelerimiz var. Bunların işte kuyumculuk ve işte tasarımcılık bölümlerinde ciddi eğitimler veriliyor. Ama Bizlerin orada oluşu oradaki genç kardeşlerimize bambaşka kapılar açıyor. Yani onların dimağı bir anda yelpazeleri açılıyor ve farklı fikirleri görerek ya da işin uygulama kısmındaki gerçeklerini anlayarak kendilerine bir yol çizmelerine yardım ediyor. Yapıyoruz. Üstelik de bunu yurt dışında da yapmaya devam edeceğiz. Yani böyle bir projemiz var.
İnşallah. Evet.
Tabii bu bizim için çok onur verici bir şey. Yani sadece Türkiye'de değil de başka ülkelerde de, Avrupa ülkelerinde evet biz sizi dinlemek istiyoruz, öğrencilerimiz sizi duymalı diyorsa yetkin kişiler, biz demek ki doğru yoldayız. Çok teşekkür ederim.
Bunlar çok önemli çalışmalar. Çok teşekkür ediyoruz bu çalışmalar için sektör adına da. Bahadır Bey, şimdi 2024 kara bulutların sektörün üzerinde dolaştığı bir yıl oldu.
Evet.
Biliyorsunuz pek çok problem var sektörün ama yani bu kadar kara bulutun arasında aslında bir anlamda biraz ışık gibi parlıyor MÜTADER diyebiliriz.
Evet.
Biraz o bulutları dağıtmaya çalışıyor.
İnşallah.
Gençlere moral oluyor.
Evet.
2025'te de devam edecek mi bu çalışmalar?
Tabii ki yani son sürat devam edecek bu. Dediğiniz gibi evet, yani geçtiğimiz yıl biraz belki ekonomik anlamda, ticari anlamda bazı şeylerin böyle biraz sıkıntılı geçiyor olduğunu biliyoruz. Evet, ama biz tasarımcıyız. Yani biz işin maddi kısmını, işte şey kısmını dinlemememiz gerekir ki bu bizim hayal gücümüzü kısıtlar. O yüzden biz onların ufkunu açabilecek ne yapabiliyorsak elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Tabii sadece biz de değil. Bakın bugün bu çok güzel otelde sağ olsun bize buraya açtılar Nazlı Hanımlar, buranın sahipleri hiçbir şeyi eksik etmeden ikramlarından şeylerine kadar. Onlara da buradan teşekkür etmek istiyorum.
Bir önceki toplantımızda aynı şekilde yine sektörümüzün önemli bir ismi biliyorsunuz İbrahim Kaygısız
Bir önceki toplantıyı da aynı şey, evet. İbrahim Bey.
Sektörümüzün çok değerli
O da çok
misafir etmişti.
isimleri var.
destekli.
Evet.
Farklı alanlarda da yatırımları var.
Evet.
Tabii otel de onlardan biri.
Evet.
Bugün de
Tabii, tabii.
Bugün de öyle.
herhalde kuyum sektöründen bir
Kuyum
Evet, evet.
iş insanının otelinde
sektöründen, doğru.
İşte bu
misafir.
Doğru.
çok önemli.
Bu çok önemli. Bu evet, bu destek çok önemli.
Çok önemli. Çok önemli.
Çünkü bizim derneğimizin baştan beri söylüyoruz. Hani bir para kaygısı yok. Bizim tamamen gerçekten de Türkiye topraklarındaki tasarımcıları dünyaya açabilmenin yolunu arıyoruz biz.
Doğru.
Ve onları geliştirebilecek argümanları bulup önlerine sermeye çalışıyoruz. Devam edecek böyle önümüzde başka dağlar da çıkacak, başka engeller de çıkacak. Onların da üstünden atlayacağız. Bazısı bizim ayağımıza çarpacak, bizi düşürecek. Ama dedim ya, biz daha sert kalkacağız ayağa. Ben çok inatçıyımdır. Ablam da öyle çok inatçıdır. Biz bu yolda devam edeceğiz inşallah.
Yok, ben çok iyi huyluyum. Neden şimdi öyle söylüyorsun?
Efendim bu çalışmalar çok önemli.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz sektör adına da.
Biz de teşekkür ederiz.
Sağ olun. Siz de iyi ki varsınız.
2025'te geliyor.
Bu arada onları da lütfen.
Evet.
Çok çok teşekkür ederim.
Kuyum Haberi kesinlikle unutmamamız lazım.
Çok sağ olun.
Kesinlikle evet.
Hiçbir şeyimizi gerçekten de eksiksiz hakikaten yani bugüne kadar Hiç demeden buraya bak, bugün cumartesi saat kaç yani, kendileri bütün ekipleri ve ekipmanlarıyla buradalar.
Teşekkür ederim.
Sizlere de çok gönülden dolusu teşekkürler.
Ayrıca yaptığınız şey çok kıymetli. Çünkü siz bizi şey yapmazsanız, duyurmazsanız biz nasıl?
Evet. Duyuruyorsunuz.
Bu ancak buraya gelen kişiler haberdar olacak. Ama sizin sayenizde takip eden herkes haberdar oluyor. Ben de teşekkür ederim.
Tamam, biz görev addediyoruz zaten. Sizin bu çalışmalarınızı ulaştırmak bizim zaten görevimiz, boynumuzun borcu.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Sektör için herkes burada çünkü.
Allah başımızdan eksik etmesin diyelim. Çok teşekkür ederiz.
Hepimize çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Hüseyin Bey'le de. Sağ olun.
Sözlerimizi 2025 mesajlarını alarak isterseniz kapatalım. Çünkü yeni yıl geliyor. Neler söylemek istersiniz? Sektöre mesajınız ne olur? Genç tasarımcılara mesajınız ne olur?
Öncelikle altındaki kotanın kalkmış olmasını diliyorum.
Evet.
1 Ocak sabahından itibaren kota olmasın
<laughs>
Öyle bir yılı umalım.
ki esnaflarımız, bütün ticaret erbapları, çalışanlar, herkes rahat rahat eskisi gibi ticaretini yapıyor olsun.
Hepimiz.
Herhalde bundan daha iyi bir dilek olamaz. Sağlık, sıhhat, afiyet, herkesin yüzü gülsün.
Herkesin yüzü gülsün.
Gerisini bir şekilde hallederiz.
<laughs> Çok sağ olun efendim. Bahadır Bey, sizden de.
Mutlu, huzurlu, dizayn dolu bir yıl olsun inşallah. Özgün tasarımlarımızla tekrar güzel şeyler yapıyor olalım.
Efendim çok teşekkür ediyoruz kıymetli görüşleriniz için. Çok sağ olun. Tabii artık 2024'ü yavaş yavaş bitiriyoruz. Yeni bir yıla hazırlanıyoruz. Yeni yıl demek yeni umutlar, yeni hedefler demek. Peki 2024 tasarımcılarımız için nasıl geçti? Onların gözünden 2024'e bakacağız. 2025'te neler planlıyorlar? Onu da konuşacağız. Biliyorsunuz genç ve sektörümüze de yenilik katan isimlerden biri de genç tasarımcılardan Ece Benay Erişen ve kendisi aynı zamanda MÜTADER üyesi. MÜTADER'de de yönetim kurulu üyesi olarak hem görev alıyor hem çalışmalarını yürütüyor. Ece Benay Hanım, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar. Öncelikle 2024 yılı tasarım için verimli geçtiğini düşünüyorum. Çünkü gerçekten yepyeni trendler girdi aslında sektörümüze. Ve artık büyük markalar da tasarımlarıyla beraber farklı bakış açılarını bize yansıtmaya başladılar. Bu sayede aslında tasarımın önemi de ön plana çıktı ve koleksiyon istekleri, özellikle freelance tasarımcılar için koleksiyon istekleri de çok fazla ön plana çıktı. Bu aşamada bizlere hep ihtiyaç oluyor ve umarım bu daha da fazlalaşır. Çünkü sektörümüzün yeniliğe, yeni tasarımlara, yeni bakış açılarına, ilham kaynaklarına çok ihtiyacı var. Çünkü biz neden bir İtalya gibi anılan tasarımda bu kadar önemli işler yaparken aslında hepimiz uğraşırken niye onlardan bir farkımızın olduğunu göstermeyelim ki diye düşünüyorum. Bence herkesin de aslında bu dernekte asıl amacı bu. Bizim bu derneği aslında bu kadar önemsememizin de amacı bu. Çünkü istiyoruz ki bütün tasarımcılar özgün bir şekilde tasarım yapabilsin. Özgün bir şekilde firmalara kendilerini ifade edebilsinler.
Marka ürünleri artık <laughs> istemesinler ve o marka ürün algısından çıksınlar, yeniliklere açık olsunlar istiyoruz ki sektörün büyükleri aslında buna TV reklamlarıyla da şimdi bütün kitlelere de hitap edecek şekilde bunu göstermeye başladı. O yüzden bunun faydalı olacağını düşünüyorum. Bence 2024 yılı tasarımcılar için iyi geçti diye düşünüyorum. Sonları evet biraz sancılı oldu. Herkes için bu aradaki makas farkından kaynaklı. Ama inşallah bunlar da toparlanacak. Bununla ilgili çalışmalar olduğunu duyuyoruz. Umarım bunlar da toparlandıktan sonra her şey daha da güzel olur.
Hı hı.
Bu kadar söyleyeceklerim.
Tabii sektörün bir alanında olan problemler herkesi etkiliyor.
Kesinlikle etkiliyor.
Domino etkisi var.
O bir tamamen bir domino etkisi. Fakat umutsuzluğa kapılmamalıyız kesinlikle. Çünkü her dönem yani her zaman olabilecek sonuçlar bunlar ve bu şekilde düşünüp umutsuzluğa kapılan gençlerimiz de çok fazla. Biz bu sektöre girdik abla ama ne yapacağız diyorlar. Yani bize nasıl yardım edebilirsin bu konuda diyenler de oluyor. Ben de onlara şunu söylüyorum. Her zaman böyle problemler çıkacak karşınıza. Önemli olan bunlarla nasıl baş ettiğiniz. Bu krizi aslında fırsata çevirecek bir fırsat yaratıyor bu boşluk herkese. Kendilerine daha çok geliştirsinler bu süreçte. Madem hani elin boş, çizim yapamıyorsun, oturuyorum, iş bulamıyorum diyenler oluyor. Haklılar, katılıyorum. Çoğunlukla bunu duyuyorum piyasadan son zamanlarda ama asıl önemli olan şey pes etmeden bir şekilde ya ben tamam burada bir kriz var, ben bunu fırsata çevireyim ve bir şeyler yapayım, kendimi geliştireyim diye odaklansalar bence çok daha farklı şeyler konuşuyor olacağımızı düşünüyorum.
Efendim çok teşekkür ediyoruz tavsiyeleriniz için de.
Ben teşekkür ediyorum. Desteğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Hiçbir zaman MÜTADER'i yalnız bırakmadınız. Her zaman yanımızdaydınız. Ayaklarınıza sağlık. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederiz. Bizler de önemli çalışmalar yürütüyorsunuz çünkü sektör adına tasarımcılar, genç tasarımcılar adına öncelikle o açıdan da size teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızda da kolaylıklar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun, teşekkür ediyoruz. Tabii Ece Benay Hanım'la konuştuk. Kendisi biliyorsunuz uzun yıllardır takı tasarımcısı ve aynı zamanda da MÜTADER'in yönetim kurulu üyesi. Bununla birlikte Ece Benay Hanım önemli bir noktaya vurgu yaptı. Özellikle tabii karamsarlığa yer yok. Bununla ilgili olarak her daralmanın bir genişlemesi muhakkak olacaktır. Bu açıdan da çalışmaya devam diyoruz. Kendisine bir kez daha teşekkür ediyoruz. Bir sonraki röportajımıza görüşmek üzere. Hoşçakalın.